Show TV'nin reyting rekortmeni dizisi Çukur final bölümüne günler kaldı. Rekortmen dizinin final bölümü merakla beklenirken, final senaryosu sızdırıldı. Aras Bulut İynemli, Erkan Kolçak Köstendil, Rıza Kocaoğlu, Damla Sönmez gibi isimlerin yer aldığı Çukur dizi tarihine adını yazarak veda ediyor. 4 sezon boyunca reytinglerde zirvede yer alan dizi final sezonu ile ekranlara geliyordu. Dizi final bölümüne yaklaştıkça heyecanın dozu artıyor. Çukur dizisine 4 sezon boyunca Nejat İşler, Barış Arduç gibi pek çok ünlü isim girmişti. Ve tarihe adını yazdıran dizi final bölümü yaklaştı. Çukur'un final senaryosu Menajerimi Ara dizisinde. İki diziden bomba sürpriz geliyor. 4 sezondur ekranlarda olan ve reytinglerde zirvedeki yerini koruyan Çukur dizisi final sezonu ile ekranlara veda etmeye hazırlanıyor. Çukur izleyicileri final bölümünü heyecanla beklerken, final senaryosu ortaya çıktı. Çukur dizisinin final bölümü sızdırıldı. Çukur dizisi final bölümü Menajerimi Ara dizisinde saklı. Menajerimi Ara dizisinde bu hafta Çukur'un medeti Mustafa Kırantepe konuk oluyor. Çukur çekiminde bir anda ortadan kaybolan Mustafa Kırantepe'nin bulunması için yapımcı Kıraç'tan yardım istiyor. Bu arada asıl önemli olan Çukur final senaryosunun da sızdırılmaması için büyük bir çaba sarf ediliyor. Tüm bunlar olurken Kıraç, hem Çukur'un final senaryosunun sızdırılmasını engellemeye çalışacak hem de Mustafa Kırantepe'yi bulmaya çalışacaktır. Menajerimi Ara dizisinde bu hafta Çukur sürprizi iki dizinin de fanlarını sevindirecek. Bu arada gerçek hayata dönersek öğrenilene göre Çukur dizisinin finalinde büyük sürprizler yaşanacak ve bomba isimler konuk olacak.